Bunlar? Bunlar işte isimlerini işittiğiniz birçok insanlar. Bunlar gizli tutulduğu için şudur budur diye açıkça bir şey söylemiyor. Fakat dünya çapında teşkilat kurmuşlar. beş bin yıldan beri, beş bin yıldan beri organizasyonlarını kurmuşlar.
Neye alet olduğunuzu bilmezsiniz. O bilir ve sizi kullanır.
Kim onlar? Bunlar işte isimlerini işittiğiniz birçok insanlar. Bunlar gizli tutulduğu için şudur budur diye açıkça bir şey söylemiyor. Fakat dünya çapında teşkilat kurmuşlar. beş bin yıldan beri, beş bin yıldan beri organizasyonlarını kurmuşlar. Dünyayı kontrol ediyorlar. Biz bunlara dış mihraklar. Kim onlar? Bunlar işte isimlerini işittiğiniz birçok insanlar. Bunlar gizli tutulduğu için devlet mevlet değil, devletleri yöneten insanlar.
Hocam, yahu ey milyonlar, Allah aşkına ne olursun bir defa benim ne demek istediğimi şu Siyonizmden önce siz anlayın yahu, siz anlayın. Hep geri kalıyorsunuz. O benim ne dediğimi anlıyor, tedbirini alıyor, sen sonradan aklın başına geliyor, sadece dizini dövüyorsun, bakıyorsun ki iş işten geçmiş.
Sadece şu kadarını söyleyeyim. Yaşadığımız dönem en az İstiklal Harbi kadar önemlidir. Kritiktir. Hayati sonuçlar doğuracak ehemmiyet.